Yumurtaları vücut dışında büyütmek bilim çevrelerinin çok önem verdiği bir başka alanda daha yararlı olacak. Bilim adamları insan embriyosundan ya da yumurtasından insan dokusu elde etmeye çalışıyor. Karşıt görüşler bunun insan yedek parçası üretmekten başka bir şey olmadığını savunuyor. İşte bütün tartışma bunun üzerine yapılıyor. 6 günlük bir insan embriyosu. Bu embriyonun içindeki bazı hücreler kullanılarak her türlü insan organı yaratılabilir. Tek bir hücrede beyin dokusu yaratılarak Parkinson hastalığına çare bulunabilir. Ya da kardiyak dokusuyla hasarlı kalpler onarılabilir. Hatta sonunda kol ve bacaklar bile yaratılabilir. Bu fare kolu bir fare embriyosundan üretildi. Ama bu kadar ileri gidip insan embriyosundaki hücrelerden insan organları yapmak etik olur mu?